Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, DW Haber hoş geldiniz. Siyasilerin gündeminde yeni bir çözüm süreci var. DEM Partililere artık ağır değil, olumlu mesajlar gönderiliyor. Kürt siyasetinin açıklamaları merakla beklenirken gözler Edirne cezaevine çevrildi. Peki Demirtaş yeni çözüm sürecine dair ne dedi? DW Haber başlıyor ama önce günün diğer konu başlıkları. Aile Bakanlığı Kur'an kursları için zaten bütçesi oldukça büyük olan Diyanet İşleri Başkanlığı'na neredeyse 40 milyon liralık bir katkı daha sundu. Şu günlerde devlet okullarındaki eksiklikler, temizlik sorunları, çocuklara okul yemeği gibi birçok tartışmalı konu varken bu kaynak neden aktarıldı? İktisatçı Daron Acemoğlu, Orhan Pamuk ve Aziz Sancar'dan sonra dünyanın en saygın ödüllerinden Nobel'i Türkiye'ye kazandıran üçüncü isim oldu. Acemoğlu 2024 Nobel Ekonomi Ödülünü Simon Johnson'la birlikte kazandı ve James Allen Robinson'la. Peki Acemoğlu ödüle hangi çalışmalarıyla neden layık görüldü? Türkiye birkaç gündür yeni bir çözüm süreci gündemini konuşuyor. Şu sıralar önceki süreç ve günümüze dair karşılaştırmalar yapılırken görüşmelerin taraflarının bu kez kim olacağı merak konusu. Kardeşlik, barış, çözüm kelimelerinin daha fazla kullanıldığı günlerde gözlerin çevrildiği yerlerden biri de Edirne Cezaevi. Aktif siyaseti bıraktığını açıklasa da verdiği ve vereceği mesajlar merak edilen Selahattin Demirtaş'ın ilk barış mesajlarına DW Haber ulaştı. Kıvanç El'in haberi.
Türkiye'nin gündeminde yine çözüm süreci var. Meclis açılışında Bahçeli'nin DEM Partililerle tokalaşmasının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan da DEM Parti'ye sıcak mesajlar gönderiyor.
Barışa gönül indiren, konuşmanın bu meclisin temel işlevi olduğunu vaaz eden ve köklü tarihi meselemizi ilk defa bir konuşma eksenine, tartışma eksenine çekmeye çalışan Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Devlet Bahçeli'ye ve barış meselesinde gönül indiren herkese şahsi olarak bu konuda bedel ödemiş ama şerefini bedelinden daha fazla önemseyen bir kardeşiniz olarak şahsım adına hepsine teşekkür etmek istiyorum.
Mesajlar bir önceki sürece katılan siyasetçilerde de memnuniyetle karşılanıyor ve şimdi tutumu merak edilen siyasetçilerden biri de Kürt siyasi hareketinin önemli isimlerinden Selahattin Demirtaş. Demirtaş bir süredir avukatları DEM Partili ve CHP'li isimlerle görüşüyor. Burada yeni çözüm süreci olarak adlandırılan sürece dair ilk kez değerlendirmelerde bulundu. Demirtaş'ın "Benimle iletişime geçen bir devlet görevlisi ya da yetkili olmadı. Ne oluyor bilmiyorum ama izliyorum. Barışın konuşulması bile önemlidir. Barış diline herkes sahip çıkmalı. Barıştan kimseye zarar gelmez" dediği öğrenildi.
DW Haber'in edindiği bilgiye göre Demirtaş somut gelişme varsa bunun Öcalan'la görüşülerek netleşeceğini belirtti. Demirtaş, Perşembe günü DEM Parti eş genel başkanları Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları ile bir görüşme yapacak. Bu görüşme sonrasında Demirtaş'ın eş genel başkanlarla kamuoyuna bir mesaj yollaması da bekleniyor.
Sağlıkları ve moralleri gayet iyi. Herkese selam ve sevgileri var. Üzerinde kalmasın.
Demirtaş'la son görüşen isimlerden biri olan CHP'li Sezgin Tanrıkulu da görüşmeye dair Avrupa İnsan Hakları kararlarına ilişkin Demirtaş'ın hala tutuklu olmasının kabul edilemez olduğuna dikkat çekti. CHP lideri Özgür Özel de önümüzdeki hafta Doğu ve Güneydoğu illerini kapsayan bir tura çıkacak. Bu turun ardından program ayarlanabilirse Demirtaş'ı ziyaret etmeyi planladığı duyuruldu. DEM Parti çözüm süreci konuşulurken dikkat çeken bir adım daha attı. İmralı cezaevinde kalan Öcalan'ın ailesi ve avukatları haftalık rutin olarak görüşme taleplerini iletirken DEM Partililer de bu süreçte Öcalan'la görüşme talebini iletti. Ancak bu taleplerin hiçbirisine henüz bir geri dönüş yapılmadı. 44 aydır avukatlarıyla görüşemeyen Öcalan'a dışarıyla temas kurma izni verilecekse önce aileden birisi olabileceği tahmin ediliyor. Selahattin Demirtaş 2005 yılında Erdoğan'ın Diyarbakır konuşmasıyla başlayan, 2009 yılında da Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi olarak duyurulan çözüm sürecinin tamamında aktördü. Erdoğan 2012 yılında, yani görüşmeler başladıktan yaklaşık 3 yıl sonra resmen hükümetin İmralı ile görüşmeler yaptığını duyurdu. Sürecin en fazla adımın atıldığı 2013-2014 dönemlerinde de Demirtaş siyasetin içinde önemli görevlerdeydi. İmralı'ya giden heyetlerde Demirtaş da yer aldı. 2013'te Öcalan'ın mektubu Diyarbakır'daki Nevruz etkinliklerinde okundu ve PKK'nın silahlı mücadeleye son verdiği açıklandı. 2014'te de Demirtaş eş genel başkan ve partisinin cumhurbaşkanı adayı oldu. 2015'te açıklanan Dolmabahçe Mutabakatı sonrası yaz aylarında gerçekleşen seçimlerde Demirtaş liderliğindeki HDP %14'e yakın oy almayı başardı. 2015'te ise Haziran ayından Kasım seçimlerine giden süreçte iki polisin öldürüldüğü Ceylanpınar saldırısı sonrası çok sayıda patlama olayı meydana geldi. Bu olayların ışığında çözüm süreci de sonlandı.
Kamu kaynaklarının dini eğitime ayrılmasına yönelik tartışmaları hararetlendirecek yeni bir ödenek gündemde. Aile Bakanlığı Kur'an kursları için Diyanet İşleri Başkanlığı'na bir katkı daha sundu. Söz konusu katkı 38 milyon 700 bin lira. Son dönemde devlet okullarındaki eksiklikler, temizlik sorunları, çocuklara okul yemeği gibi birçok tartışmalı konu var. Peki hali hazırda devasa bir bütçeye sahip Diyanet'e bakanlıktan bu kaynak neden aktarıldı? Uğur Şahin'in haberi var sırada.
Diyanet İşleri Başkanlığı 91,8 milyar liralık bir bütçeye sahip. Kimi bakanlıklardan daha fazla harcamaya bile imza atıyor. Fakat dini eğitim için yapılan ödemeler Diyanet'in bu bütçesiyle sınırlı değil. Aile Bakanlığı bu yıl Kur'an kursları için Diyanet'e 38,7 milyon lira kaynak transfer etti. Son 2 yılda aktarılan tutar yaklaşık 90 milyon lira oldu. Bu ödemelerden faydalanan sayısı 135 bin olarak kayıtlara geçti.
Bilindiği gibi Diyanet İşleri Başkanlığı 6 bakanlığın bütçesinden daha büyük bir bütçeye sahip. Örneğin İçişleri Bakanlığı'ndan bile daha büyük bir bütçesi var Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. Buradan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'na seslenmek istiyorum. Şu anda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da bütçesinden bir payı Diyanet İşleri Başkanlığı'na ayırıyor. Yetmedi mi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın o koca bütçesi?
Peki bu kaynak transferi nasıl mümkün olabiliyor? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Diyanet İşleri Başkanlığı arasında geçen yıl bir protokol imzalandı. 4-6 yaş Kur'an Kursu Desteği Programı adlı protokol, çocukların beslenme, temizlik ve eğitim materyalleri temini için maddi destek sağlama amacı taşıyor. Ayrıca dezavantajlı ailelerin çocuklarını Kur'an kurslarına göndermesi halinde kayıt ücretinin bakanlık bütçesinden karşılanmasını öngörüyor. Sadece belirli bir inanç grubu için yapılan bu harcamanın ayrımcılık olduğunu savunanlar protokole karşı çıkıyor.
Tam olarak temelde karşı çıkma sebebimiz laik ve bilimsel eğitimin okullarda olması gerekti. Hatta toplumda olması gerekti. Laiklikten ve bilimsel temelden uzaklaşan bir eğitimin ne dernek tarafından ne toplum tarafından kabul edilmemesi gerekir.
Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği söz konusu protokolü yargıya taşımış ve iptalini istemişti. Gerekçeleri laiklik ilkesi ve anayasaya aykırılık teşkil ettiği iddiasıydı. Fakat dava reddedilmişti. Dernek bu karara da itiraz etmişti.
Bu ülkede maalesef ki devlet kurumlarına açacağınız davanın bir karşılığı yok. AKP karşı yönelttiğiniz bir muhalefetin soracağın bir sorun, hatta basit bir soru önergesinin bile bir cevabı yok. Neyi niye yaptıklarının, bunu usule uygun olup olmadığını bir önemi yok.
CHP'nin gölge kabinesinin Aile ve Sosyal Hizmetlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Nazlı Akada bakanlığa sesleniyor.
Bu ülkede cins kırım yaşanırken, kadınlar sokakta, evde en güvendikleri insanlar, en yakındaki erkekler tarafından katledilirken, çocuklar istismara uğrarken bütçenizi çocukları ve kadınları güçlendirmek için kullanın.
Ülkede 6 bine yakın 4-6 yaş grubu Kur'an kursu bulunuyor. Kurslarda bu yıl 250 bin çocuk eğitim aldı. Öğrencilere değerler eğitimi ve Kur'an-ı Kerim'i tanıma dersleri veriliyor. 2017'den itibaren buralarda eğitim alan çocuk sayısı ise 1,5 milyon.
Rojin Kabaiş'in ölüm nedeni belirsizliğini koruyor. Van'da 27 Eylül günü markete gideceğini söyleyerek kaldığı yurttan çıkan 100. Yıl Üniversitesi öğrencisinden bir daha haber alınamamıştı. 18 gün süren arama çalışmalarının ardından da Salı günü de Van Gölü'nde cansız bedenine ulaşıldı. Yapılan ön otopside Rojin Kabaiş'in vücudunda şüpheli bir duruma rastlanmadı. Cesette ciddi deformasyonlar olduğu için alınan numuneler İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. 21 yaşında hayatını kaybeden genç kadın bugün memleketi Diyarbakır'da son yolculuğuna uğurlandı. Ölüm nedeni ise adli tıptan gelecek sonuçlarla ortaya çıkacak. İktisatçı Daron Acemoğlu dünyanın en saygın ödüllerinden Nobel'i Türkiye'ye kazandıran üçüncü isim oldu. Daha önce edebiyat alanında Orhan Pamuk, kimya alanında da Aziz Sancar almıştı Nobel'i. Acemoğlu'nun çalışmaları ülkelerin refah düzeyini ve zenginliklerini yakından ilgilendiriyor. Peki nasıl bir çalışma yaptı ve bunlar ne anlama geliyor? Aytuğ Özçolak'ın haberi var sırada.
Gerçek bir şok ve harika bir haber. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde profesörlük yapan Daron Acemoğlu'nun ödülle ilgili ilk yorumu bu oldu. Ödülü veren İsveç Kraliyet Bilimler Akademisi, Acemoğlu, Johnson ve Robinson'ı Nobel'e neden layık gördüklerini de sosyal ve ekonomik kurumlarla refah arasındaki ilişkiye ve bunun uluslar arasındaki zenginlik farklılıklarına etkisine dair çalışmaları nedeniyle sözleriyle açıkladı. Acemoğlu'nun üyesi olduğu Bilim Akademisi de gururlu. Akademiden Profesör Doktor Ayşe Buğra, ödülün hem kendisi hem de Türkiye için çok sevindirici olduğunu belirtti.
Ulusların refahı ve istikrarlı uzun dönemli ekonomik performansı açısından kurumların önemini vurgulayan çalışmalarıyla ödül aldılar. Ayrıca bu çalışmalarda hukuk devletinin ve demokrasinin, kapsayıcı bir demokrasinin, yani sivil, siyasi ve sosyal hakları içeren bir demokratik rejimin ne kadar önemli olduğunu vurguladılar. Özellikle Daron Acemoğlu'nun çalışmaları sadece böyle kurumsal analizle, matematiksel modellerle ilgilenen birinin çalışmaları değil, aynı zamanda iktisat politikasıyla genel olarak siyaset açısından önemli olan çalışmalar bunlar.
Buğra'ya göre Acemoğlu'nun çalışmalarının ayırt edici özelliği kurumlara dikkat çekmesi.
So I think this is a time when democracy.
Bunu sadece hani ne bileyim beşeri sermaye çok önemlidir büyüme için diyerek yapmıyor. Bütün kurumların oluşumuna ve çalışmalarına bakarak yapıyor. Aynı zamanda sadece Belirli bir zamandaki ekonomik performansla ilgilenmiyor. Uzun vadeli büyümeyle, uzun vadeli ekonomik performansla, uzun vadeli refah artışıyla, toplumun refah artışıyla, toplumun refahıyla ilgili olarak bu konuya bakıyor. Bu açıdan da çok önemli.
Acemoğlu'nun kapsayıcı ve dışlayıcı olarak sınıflandırdığı kurumlar üzerine pek çok çalışması var. Yine Bilim Akademisi'nden Profesör Doktor Kamil Yılmaz bunun ne demek olduğunu şöyle anlattı.
Kapsayıcı kurumlar bir ölçüde ne demek? İşte hukukun üstünlüğünün olduğu, bireysel hakların geçerli olduğu, demokratik bir ortam olabildiği ve daha da en önemlisi belki de özel mülkiyet haklarının geçerli olduğu bir kurumlar diyebilirsiniz. Şeffaf kurumsal bir yapı, toplumun kendisini yönetenleri denetleyebildiği mekanizmaların olduğu. Diğer tarafta dışlayıcı kurumlarsa daha çok ya da sömürücü diye bakıyorlar. Daha çok elitlerin, tepede ülkeyi yöneten elitlerin tamamen keyfi bir şekilde ülkeyi yönetmeleri ve toplumun geri kalanından bir ölçüde refahı kendilerine aktarmaları, zenginliği aktarmaları, sömürmeleri.
Daron Acemoğlu bu konuyu Nobel ödülünü birlikte kazandığı James Robinson'la birlikte yazdığı çok satan Ulusların Düşüşü kitabında da işliyor.
Bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte yine DW Haber'le karşınızda olacağız. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın. İyi akşamlar.